Kaza Mudurnu'nun girişinde yeni yapılan dönel kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İsmail Bey idaresindeki 06 BRF 402 plakalı kamyon kavşak içerisinden dönüş yapmak istedi. Bu sırada Bolu istikametine seyir halinde olan Emre K yönetimindeki 14 LA 356 plakalı motosiklet kamyon ile çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü Emre K yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Emre K sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Emre K'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Ben dönüyordum. Süratli olduğu için geldi vurdu.
Hı. Geçmiş olsun.
Bekle dur!
Aynasını da atalım abi.
Arkaya bak nasıl? Buna bakacağım gel. Bir dakika dur dur. Gel. Gel.